Üniversitemizin çevreye duyarlılığını ve yeşil kampüs hedefini pekiştiren önemli bir adımı bugün sizlerle birlikte atıyor duymanın heyecanını yaşıyoruz. Törenle birlikte, bugünle birlikte özellikle üniversitemizin filosuna elektrikli araçları ilk kez kazandırıyoruz ve sürdürülebilir bir geleceğe üniversite olarak katkıda bulunmayı hedefliyoruz. Tabii bildiğiniz gibi Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ilan edilen ülkemiz olarak ülkemizin de imza attığı yeşil mutabakat kapsamında önemli adımlar atıyor. Özellikle bu geçtiğimiz aylardan itibaren. Bu hedefler tabii doğrultusunda bugün burada üniversitemiz filosuna elektrikli bir otomobil, bunun yanı sıra elektrikli bir golf aracı ve elektrikli bir çevre temizlik arabasını bugün itibariyle kazandırıyoruz. Bu araçlar üniversitemizin yeşil mutabakat kapsamında ki uygulamalarına ve sürdürülebilir kampüs hedeflerimize olan bizim bir bağlılığımızın aslında somut bir örneği göstergesi. Elektrikli araç kullanımıyla az önce dediğim fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltmak, doğadaki karbon ayak izimizi küçültmek ve kampüsümüzün daha bir temiz havaya kentimizin sahip olmasına katkıda bulunmayı biz üniversite olarak, akademik taraf olarak hedefliyoruz, amaçlıyoruz. Yine ayrıca bu elektrikli araçlarla özellikle engelli, üniversitemizi ziyaret eden engelli ve yaşlı bireylerin ve 60 plus biliyorsunuz Tazelenme Üniversitesi'ne de başlıyoruz aynı anda. Bu dönem kayıtlarımız da başlıyor. Daha kolay bu bireylerin kampüsümüzde ulaşım imkanını bunlara sağlamış olacağız. Tabii elektrikli çevre temizlik arabası ile de kampüsümüzün sürdürülebilir, daha temiz ve daha düzenli olmasına doğrudan katkıda bulunacağız. Ve çevre yeşil kampüs hedeflerine olan bağlılığını bir kez daha sizin huzurunuzda teyit etmek istiyorum. Bu noktadaki kararlılığımız tam ve bu alandaki çalışmalarımızı sürdürmeye artarak, koşarak devam edeceğiz. Evet, el freni indik.
Tamam.
Hocam el freni deyince korkuyorum.
Çalışıyor mu şimdi? Çalışıyor. Şu anda gaz pedalına bastığında gidebilir.
Gayet de sessiz.
Yok yok, elektrikli ya bildiğin. Havada. Havada.
Benim çalışmıyor.
Kornayı değiştireceğiz ama.
Gayet konforlu yani.